Merhabalar, Migueche TV kanalına hoş geldiniz. Eğer bu sayfa ilk defa keşfediyorsanız abone olmayı unutmayalım. Videoyu da izledikten sonra yorum, like ve kankalarınızla paylaşmayı unutmayalım. Evet, Kadıköy'e geldim. Gerçekten ilk defa geliyorum ve maşallah var ha. Güzel bir yer. Evet, burada geçen insanları durdurmaya çalışacağız. Birden 5'e kadar bir sayı seçmelerini gerekecek. Peki seçtikten sonra ne olacak? <laughs> Buradaki sorular Allah'ım <laughs> yakar. Vallahi insanı yakar. İşte seçtikten sonra yüksek sesle okuyacaklar. Okuduktan sonra da ne anladıkları ise cevap verecekler. Eğer siz de hazırsanız başlayalım. Let's go. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba. Tam sana da geleceğiz, bekle. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz?
İyiyim, soy isim?
Sude.
Sude. Sude anlamı ne bunun?
Cennetten çiçek öyle bir şeymiş. <laughs>
Yok artık. <laughs> Peki Sude. Şimdi elimde 5 tane soru var.
Evet.
Ama bu sorular seçmeden önce birden 5'e kadar bir sayı alır mısın?
2.
2. Hadi bakalım. Yüksek sesle okur musun onu?
Sevgiliniz sizi al... <laughs>
<laughs> Tamam işte.
Okunmuyordu. Sevgiliniz sizi
Aldatmasını mı istersiniz?
aldatmasını mı istersiniz yoksa 31 çekmesini mi?
<laughs>
31 çeksin. <laughs>
31 çeksin. Bak bak bak, 31 çeksin diyor. Şimdi düşünsene. Ben sürekli izin verirsem onu bozabilir biliyorsun değil mi? Yani sonra kimseyle bir şekilde zevk alamaz.
Ama tamam ama 31 çekmesi için benden izin mi alacak zaten?
İşte bu senin asıl senin vereceğin cevap bizi etkiliyor burada.
Belki yok, 31 çeksin, aldatmasın.
<laughs>
Aldatırsa intikam alırım.
Aynı şekilde yaparak mı?
Ya 31 çeksin ya.
Çeksin diyorsun.
Aynen çeksin. <laughs> Çekiyordur zaten.
İyi, teşekkür ederim. <laughs> Hangisi? Burada mı? Burada mı kendisi?
Yok değil.
Evet, sana geldik. Hangi numara?
3.
3, belli ki görmüş. Vay vay vay. Tamam, sen de yüksek sesle oku.
Sert mi olmalı yoksa yumuşak mı?
Pardon?
Sert mi olmalı yoksa yumuşak mı?
Evet. Sert mi olmalı yoksa yumuşak mı?
Sert olsun abi.
Neden sert olsun? Peki sen bu soruda ne anladın?
Artı 18 anladım. <laughs>
Peki neden sert olsun?
Boy değil, işlev abi.
Hı? Boy değil işlev diyorsun.
İşlev. Sert dedim abi.
Peki ismi neydi bu arada?
Ömer.
Ömer, ay Ömer var ya. Sert olsun diyor. İyi, teşekkür ederiz Ömer.
Evet, merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi.
Bizdeyiz ya, bizdeyiz. Bomba gibi patlamak üzere. <laughs> İsimleri sorabilir miyim?
Caner.
Caner, Harun, Mustafa Kemal Atatürk.
Harun. Mustafa.
Evet, elimde 5 tane soru var. Şimdi bu 5 sorulardan sizden şöyle güzel güzel cevaplar bekliyorum.
İnşallah.
Yani sürpriz sorular. Titremenize gerekiyor. <laughs> Yani çünkü Tabii ki titretiriz anam.
Zor mu?
<laughs> Şimdi birden 5'e kadar bir numara seç.
3.
3. Hadi bakalım. 3. Sana şöyle vereyim. Hiç okuma. Dur öyle. Sana da sorayım. Birden 5'e kadar.
2.
2. Sana şöyle vereyim. Hiç okuma. Sen de kalsın. Sana da 1. Adam bir olmayı sever ha. 1. <laughs> O zaman sana şöyle vereyim. Şimdi kardeşim benim, hazır mısın? <laughs> Şimdi Hayır mı?
Hayır.
Ya hazır olacaksın ya.
Hazırım.
Dik dur, eğilme.
Hazırım.
Hem ayakta hem yatakta. <laughs> Şimdi yüksek sesle okuyabilir misin?
Sert mi olmalı yoksa yumuşak mı?
He, sert mi olmalı yoksa yumuşak mı olmalı?
Hangi taraf?
Kardeşim sen nasıl anlıyorsan hepimizin içimiz pis burada, merak etme.
<laughs>
Sert mi? Tamam o zaman. Şöyle ver bana. Şimdi sert olmalı. Neyi sert olmalı?
Araba tekerlekleri sert olmalı. Giderken daha hızlı gidebilmek için. Yumuşak olursa çünkü gitmez araç.
Güzel, güzel cevap. Güzel cevap. Beğendim. Akıllı çocuk yani. <laughs> Şimdi <clears throat> sana gelelim. Harun Bey.
Efendim?
Hazır mısınız?
Hazırız efendim.
Tamam o zaman. <laughs> Bir yüksek sesle okuyabilir misiniz?
Sevgiliniz sizi aldatmasını mı istersiniz yoksa 31 çekmesini mi?
Evet.
31 çeksin ya.
Yani biliyorsun yani bir insan fazla 31 çektikten sonra senden bir zevk artık almıyor, biliyorsun değil mi? Şimdi bunu ister misin?
Benden istediği kadar zevk almasın, beni aldatmasın, gitsin 31 çeksin.
Vay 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 vay, güzel cevap adam. İşte bu adam. Çak, çak bakayım. Maşallah. Şimdi sana gelelim. Mustafa Kemal Atatürk. Evet Mustafa Bey. Bir sesli bir şekilde okuyabilir misin sorunuz?
Doymak için ne kadar yemelisiniz?
Ama ne yiyorsunuz acaba?
Ne kadar yemeliyim? Ben doymam ya.
Ne? Doymuyorsun he?
Doymam yok.
<laughs> Doymaz çıktı ha. <laughs> Kadınlar. Mustafa var burada. Doymaz.
Doymam.
<laughs> O zaman bizim kanalımız diyeceğiniz bir şey var mı?
Var mı?
Var mı?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abone olun.
Ha.
Like atın.
Abone olun, like atın.
Evet.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Beğenmedim.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim, ben deyim. Şimdi elimde ilk sorayım. İsminiz ne?
Koray.
Koray. Benim de David.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Şimdi elimde 5 tane soru var.
Okey.
Yani bu sorulara yani güzel bir şekilde cevaplamanız lazım. Yani siz nasıl düşünüyorsanız ona göre <laughs> siz de cevaplarsınız.
Tamam.
Şimdi sorular 1'den 5'e kadar başlıyor.
Aha.
1'den 5'e kadar bir numara sorayım bana.
3.
3. Hadi bakalım soru numara 3. Şöyle vereyim. Yüksek sesle okuyabilir misiniz?
Sert mi olmalı yoksa yumuşak mı?
Evet.
Sert olursa iyi olur. <laughs>
<laughs> Okey, şimdi sert olması. Ya siz ne anladınız?
Yani genel olarak sert daha iyidir her zaman. <laughs>
Ama sert ne? Ne olması sert? Yani siz ne anladınız burada?
Yani
İçimiz hepimiz üçümüz.
sert güç, daha güçlü, daha tuttuğunu koparan, daha sert her anlamda.
<laughs> Söyleyebilirsin yani. Söyle, hepimizin içimiz fesat yani, <laughs> sıkıntı yok.
Zaten konu direkt oraya çekildi.
<laughs>
<laughs> Sıkıntı yok. <laughs> Yani sert.
Doğrudur, doğrudur, evet. Duyduğunuz kadarıyla sert olmalı. Daha iyi, daha zevkliymiş.
Aynen.
Değil mi?
Aynen. Aynen.
<laughs> Dik dur, eğilme.
Daha mutlu olursun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Merhaba, ne oldu?
İyi, sen ne yapıyorsun abi?
İyi valla, kurt gibi konuşuyorum ha. <laughs> İsim ne?
Selim.
Selim. Ay Selim, Selim. Neyse, hiç anlamını bilmiyorum. Nereli?
Sakin olan demek.
Sakin.
Biraz eğil de aynı boya gelin yani.
Valla in ya oğlum, ne bu ya? Allah, bu kadar uzun ne yapacaksın? Aha, Selim.
Efendim abi.
İnşallah iyisin.
İyi, teşekkür ederim.
Heyecan var mı?
Yok.
Yok. Tamam. Şimdi Oo, ne güzel.
Alışkınım ya, bizim abi de YouTuber.
Şimdi elimde 5 tane soru var.
Tamam.
Ama tabii ki seçmeni istemiyorum. Birden 5'e kadar bir sayı almanı istiyorum.
4.
4. Oo. Hadi bakalım. Yüksek sesle okur musun?
Sevgilinle masum bir şekilde duş alır mısın?
Aha. Dürüstse ha, dürüstse <laughs> gerçekten. Sevgili masum bir şekilde duş alır mısın? Hiçbir şey yapmadan.
Yani bir şey söyleyeyim mi? Impossible.
<laughs>
Gerçekten impossible yani.
Niye? Allah Allah, olabilir.
Yo, olamaz.
Niye? Ne yapabilirsin ki?
Yani belki gözlerimi bağlarsam bir ihtimal.
<laughs>
<laughs> Gözlerimi bağlarsam bir ihtimal.
Diyorsun.
Gerçekten olmaz.
Ya onu da bağlarsan yine de
Yok, o zaman bir şey olmaz. Gözlerimi bağlarsam sıkıntı yok.
diyorsun. Yani bak görürsen bir şey olur diyorsun.
Aynen.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız? <laughs> İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Nasılsın? Ay bu çok tatlı görünüyor.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ay adı ne senin?
Nazar.
Nazar değmesin inşallah.
Amin cümlemize.
Senin?
Zehra. Zehra.
Zehra, benim eski sevgilimin ismi. Sen misin acaba? <laughs> Peki senin ismin neydi?
Yasemin.
Yasemin. Çiçek oluyor değil mi bu?
Aha, evet.
Ay aşık olacağım şimdi ya. Peki Yasemin.
Evet.
İstanbullusun.
Aa, evet.
Buralı.
Aha, evet.
Sen?
Çorum. Çorum.
Ay Çorumlu Amir gel al, senin kuzenin burada. Sen?
Doğma büyüme İstanbul.
İstanbul. Oh hey. Şimdi İstanbullar. Elimde 5 tane soru var. Sizin birden 5'e kadar bir sayı alır mısın?
3.
3. Hadi bakalım. 3 numara gel yak bu kızı. İnşallah zor bir soru. En basiti.
Hmm. <laughs>
Tamam, anlaştık o zaman. <laughs> Hadi oku bakalım. <laughs> Basit ya.
Sevgilinizin sizi aldatmasını mı istersiniz yoksa 31 çekmesini mi? Zaten hep yaptıkları için 31 diyorum yani.
Ama belli bir süreden sonra bir sıkıntı yaşar biliyorsun değil mi?
Yo, eğer seviyorsak birbirimizi sıkıntı yaşamaz yani. Aa, ne ya?
Aa, anladın şimdi. 2 dakika sonra anlamış ama olsun.
Yok ya, aldatmasını istemem.
İstemesin.
Mm-mm.
Çeksin diyorsun.
Mhm.
Kardeşim çek, tamam mı? Çekinme. Sen?
5.
5. Aa, o sana güzel olan gelmiş. Korkma.
Şurada ne yazıyor?
Hı?
<laughs> Bu ne?
Eden. Yüksek sesle okur musun?
Bir dakika. İsaf onu değil mi? Ona bir bakayım.
Yok yok değil.
Fakir olsun ama mutlu eden mi yoksa zengin olup da mutlu etmeyen mi?
Evet.
Zengin olsun çünkü ben o parayı alıp başka yerlere giderim. <laughs> Kendimce bir mutluluk yaşarım ben.
Vay canına, vay vay. Ya yüzünü görebilir miyiz? <laughs> Kardeşim, inşallah sen denk gelemezsin bu kıza. Paranı var ya. Paranı istiyorsun yani.
Zaten benim erkek arkadaşım Gineli. Parası yok. <laughs> Ama seviyorum.
Gineli.
Evet, Gineli.
Ay benim gibi.
Evet.
İyi, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Rica ederim.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol. İsim?
Teoman.
Teoman. Oh, biraz yabancılık katmışsın ha.
Yani evet, biraz öyle.
Vay vay, nerelisin?
<laughs> Annem Norveçli, babam İstanbullu.
Belli zaten değil mi ya? Ya şimdi sana bir şey soracağım da.
Tabii.
Ama sormayacağım. Bu ne demek oluyor? Elimde 5 tane kayıt var. Birden 5'e kadar bir tane sayalır mısın?
Birden beşe kadar.
Aha.
Dört.
4. Abo. Ya herkes niye 4 seçiyor ya?
<laughs> Tamam, iki olsun o zaman.
2 mi olsun?
Evet, iki olsun.
Hemen gelsin. Hadi bakalım.
Okey mi?
Aha.
Sevgiliniz sizi aldatmasını mı istersiniz yoksa 31 çekmesi mi?
Ya şimdi sen erkeksin.
Evet.
Kadınlar ne yapıyorlar?
<laughs> Handjob.
30, 62 mi yapıyorlar?
Yok, galiba ben handjob diye biliyorum.
Ha, tam Türkçe olarak handjob neymiş?
31 işte.
30 mi? Tamam neyse ha.
Evet. Sizi aldatmasını istersin.
<laughs>
31. 31.
30 bin çeksin.
<laughs> Aldatmasın.
Ay ama bir süre sonra senden zevk alamazsın biliyorsun değil mi? Evet.
<laughs> Neden?
Gerçek. İşte sürekli yaparsa yani devamlı olursa bir süreliğine artık onunla yapsan hiçbir şey
Aa, evet. Bu arada dürüst olayım. Sürekli seks olan bir ilişkiden ziyade aldatsın ya.
aldatsın.
Evet. Sürekli seks yapmak istemem.
İşte tam aradığımız cevaplar bunlar ya, dürüst olun ya. Aldatsın diyorsun.
Aldatsın ya, ne olacak? Kız mı kalmadı bize?
O hem yapıştırıyor hem abi şu anda <laughs> şok oldum ya.
Maşallah.
<laughs> İyi, teşekkür ederiz.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz, biz de ismini öğrenebilir miyiz?
İsa.
Ne?
İsa.
İsa.
Evet.
Hazreti İsa.
<laughs> It's me.
Alright. So, 5 tane soru var elimde.
Evet.
Şimdi bu sorular yani biraz heyecan verebilir sorular.
<laughs> Okey.
<laughs> Şimdi birden 5'e kadar 5.
5. 5 numara.
O zaman haydi.
Fakir olsun ama mutlu mu yoksa zengin olup mutlu olmak?
Zengin olup bak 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 bak, iyice oku.
E,
Sakın bir şey.
zengin olup mutlu etmeyen, zengin olun yeter bana.
Zengin ol.
Evet.
<laughs>
Ömür boyu McDonald's yerim, başka hiçbir şeye gerek yok.
Yani diyorsun ki yeter ki param olsun, bitti yani.
Evet. Evet, gider uçağımda yemek yerim ben.
Mutlu olmazsan bile.
Mutlu olmasam umurumda değil.
Bak yani sevgin zengin olsun, mutlu etmesin.
Umurumda bile değil. Hiç değil ama parasını yiyeyim.
Damn. <laughs> Okay. I see you.
<laughs> Zenginsen konuşabiliriz bu arada.
<laughs> Alright. <laughs> Okay. <laughs> Okay. Evet, teşekkür ederim.
Rica ederim.